Vezirhan Çimento e, Bilim Makine Uhtesi'nde iki bin yirmi yılında Bilecik Vezirhan ilçesinde e, günlük altı bin ton kapasiteyle üretime başlamış bir firmadır. E, sektöre başlamış bir firmadır. E, Bilecik ilçelerinde Vezirhan'da bir beton santrali, Osmaneli'nde iki beton santralimiz, Bilecik merkezde bir beton santralimiz mevcuttur. Ayrıca Bursa Ürünlü'de, Bursa Teknosap'ta ve Balat'ta da iki adet olmak üzere e, toplamda sekiz adet beton santralimizle e, inşaat sektörüne hizmet vermekteyiz. E, fabrikamız çimento e, ihracat olarak Kuzey Amerika, Orta Amerika, Akdeniz, Karadeniz, e, iç piyasada da Ege, Marmara ve İç Anadolu bölgelerine e, yoğun bir şekilde taleplere istinaden e, çimento sevkiyatı gerçekleştirmektedir.
İhracat var mı?
Evet, ihracatımız e, özellikle Kuzey Amerika, Orta Amerika, e, Akdeniz, Karadeniz kıyısı ülkelere yoğun bir şekilde ihracatlarımız vardır.
Fuar alanına katıldık. Burada e, güzel geçiyor. Yurt dışından gelen firmalar da oldu. İşte çimentoyla ilgili, betonla ilgili gerekli e, koşulları sunuyoruz. İşte burada güzel geçiyor şu anda. Yoğunluk da var. Çinli e, ve Afrika tarafına e, lojistik firmaları geldi. Onlarla görüştük. Yetkililerle görüştürüyoruz onları da. Çimento tarafındaki. Şu an iyi geçiyor diyebilirim. Kalitemizle, e, üretimimizle, kapasitemizle e, müşterimizi e, temin edebileceğimizi düşünüyorum.